Arkadaşlar M K A'dan selamlar. Yine yeniden İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undayız. Sizlere yeni gelen, fuar öncesi yeni gelen kariyer şarjörlü pompalı av tüfeklerinden bahsedeceğim. E, pull-up tüfekler, oldukça kısa tüfekler, savunma amaçlı, alan savunması, ev savunması yapabileceğiniz modeller. E, tanıtıma başlamadan önce biliyorsunuz e, kullanışlı bir web sitemiz var, m k av nokta com. M k av nokta com'u ziyaret ederek e, ürünlerle alakalı vade farklı taksit seçenekleri ve nasıl satın alacağınızla alakalı bilgilendirmeyi site üzerinden, site üzerinden yapıyoruz. Sitemize girerek ürünlerle alakalı bilgi alabilirsiniz dedikten sonra hemen ürün ve kutu açılımını gösterelim. Karton kutuyla geliyor. Kariyer'in F D on ikisi. Bunlar Amerika yapılan modeller Muhammedciğim. İç piyasaya daha önce satış olmadı. Şurada da U S A diye yazıyor. Ürün içerisinde iki adet şarjörü çıkıyor. beşli ve onlu şarjörü. Görmüş olduğun katlanır gez arpacıkları, sökme anahtarı ve mobil şoku çıkıyor. Tüfeğin namlu yapısı benim çok hoşuma gitti. Tüfeğin aslında her tarafı hoşuma gitti. Ee, çok kibar yapılmış. Şöyle göstereyim. Kariyer F D on iki Pro Bullpup modeli. Pompalı model. Çok güzel bir tutumu var. Tüfeğimiz tamamen yetmiş yetmiş beş alüminyum, dört bin yüz kırk çelik namlu. Bunda kırk yedi santim namlu boyu var. Tüfeğimize bir, bir adet de şarjörünü takalım. Şarjörüyle birlikte toplam ağırlığına bakalım. on iki kalibre iki tane, iki adet beşli şarjörü çıkıyor. Görüntüsü bence efsane. Üstü komple yirmi iki milim Picatinny ray. İsterseniz katlanır gez arpacık, isterseniz herhangi bir şekilde elektronik e, işte Vortex'in red dotlarından takabilirsiniz. Veya farklı bir elektronik optik grubu takabilirsiniz. Kauçuk bir kabzesi var. Tutumu gayet güzel. Şu an şarjör boş olduğu için mekanizma geride kaldı. Şurada mekanizma düşürme mandalı ve şarjör çıkartma mandalı var. Hemen şarjörümüzü çıkartalım. Kurma kolunu bir daha kurduğumuz zaman mekanizma yerine düşüyor. Çift emniyet var tüfeğimizde. Sağında ve solunda çift emniyet var. Tek nokta as kayışı. Yine burada da tek nokta as kayış takma yeri var. Q D as kayışları şurada. Yine burada e, takabiliyorsunuz. Bence görseli gayet güzel bir tüfek olmuş. Hemen ne kadar ağırlığı ne kadarmış ona bakalım.
Sıfırlandı terazimiz. Tüfeğimizi koyalım şöyle. dört kilo elli gram. dört kilo elli gram bir ağırlığı var şarjör üzerinde. Stoklara renkleriyle birlikte girdi. Yeşil rengini tanıttık. Yine burada siyah rengi var. Siyahta da standart siyah değilmiş. Bak üstünde güzel bir kaplama var. Tüfekler bence gayet yakışıklı Muhammed. Burada çöl rengi var. Bunun da görseline bakalım. Bence gayet şık tüfekler. M K nokta com web sitesine bu ürünleri yükleyeceğiz. Oradan girip, e, ürünlerle alakalı detaylı bilgi alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.